Borç topladık, verdik. Şimdi bak şu anda borçlarımızı bile veremiyoruz.
yüz kırk bin T L biz bu daireyi satın aldık.
Aldı ama Yasin Gelgör gelip de gördükleri karşısında şoka girdi. Diğer mağdurlarla birlikte dairenin satışını noterde yaptılar. Tapuda kala kaldılar. Çünkü iddialarına göre başını sokmayı düşündükleri evin tam üç sahibi vardı. Esenyurt hem inşaatlarıyla hem de mağdurlarıyla meşhur son günlerde. En önemlilerinden biri ise bir dairenin birkaç kişiye satılması. Tıpkı burada toplanan kalabalığın başına gelen gibi.
The person you have called cannot be reached at the moment.
Devamlı arıyor.
Bu ve bu üçüncü numarası bu yani bu iki üç ay içerisinde değiştirdiği üçüncü numara. Üçüncü bir kişiye satıldığını öğrendik. Tabii şu anda başkasına ait.
İddialarının geçmişi iki yıl öncesine dayanıyor. iki bin on dört yılında müteahhit firmayla anlaştılar. İnşaat daha yükselmeden noterde satış yapıldı. Paraları peşin verdiler. Binanın durumuna bakmak için geldiklerinde ise çok kötü bir sürpriz onları bekliyordu. Yasin Bey on üç numaralı daire için iddialara göre yüz kırk bin lira verdi. Arap Bey de yaklaşık yüz otuz bir bin lira verdi. Aynı daireyi satın aldıklarında burada birbirleriyle konuşarak anladılar. Ancak tapuda üçüncü bir kişinin olduğunu gördüler.
Getirdik adama yüz otuz bir milyar para verdik. O da bana parayı aldığına dair senedimi verdi. on birinci ayın dördünde ben tapuları çıktığını öğrendim. Tapular başka kişilere verilmiş.
Bina neredeyse bitmiş durumda ancak inşaatta ustalardan başka muhatap bulamıyorlar. Firmaya açtıkları her telefonsa yanıtsız kalıyor.
Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Ulaşılamıyor yani bize cevap vermiyor. Bizimle muhatap olmuyor hiçbir şekilde.
İddialara göre Fevzi Bey kız kardeşi için bir daire aldı. Yine aynı binadan yedi nolu daire, ancak tapuya gittiğinde bambaşka bir isimle karşılaştı. Şimdi Gaziantep'ten buraya geldi ancak ne muhatap bulabiliyor ne de parasını alabiliyor.
Evet. Dün de tapuya gittik. Hakikaten tapuda başkalarına satılmış daire. Biz bir türlü müteahhide ulaşamadık.
Mağdurlar suç duyurusunda bulundu ama red kararı çıktı. Tek istekleri ya evlerini ya da paralarını geri almak.